Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun burada anneciğim? Marmelat? Burada mı uyuyacağım bugün? Burada mı uyuyacaksın bugün? He. Ne oldu? Annem. Annem. Uykun mu geldi senin? Oy yerim ben seni, yerim ben seni. Marmelat. Uykucu musun sen? Mutfakta ne işin var? Niye mutfaktasın? Niye mutfaktasın? Çimen göz. Marmelat. Marmelat. Hadi iyi geceler. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz aşkım.